Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanal D ekranlarında yayınlanan Uzak Şehir dizisinin 49. bölüm fotolarını sizler için bir araya topladım. Başrollerinde Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın olduğu Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm fotolarını umarım sizler de beğenirsiniz. Birazdan da sizler için bölümün özetini paylaşacağım. Kanalımı takip alın arkadaşlar. Şimdi sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.